Evet arkadaşlar, ben Musa YT. Bugün önceki videomda da belirtmiş olduğum gibi bayram harçlıklarımla aldığım şeylerden bir tanesi geldi. Derseniz açalım hemen. Şöyle. Ortadan yürüyorum direkt. Evet. Redmi Watch 5 Lite. Bu arada böyle sağlam olmuş, böyle küçük, hemen yalandan yapmamışlar. İyi paketlemiş. Evet, açıyoruz. Evet, şöyle. Birazcık daha yaparsam açılır. Tamamdır. Evet. Xiaomi Redmi'nin Redmi Watch 5 Lite siyah modelini aldık. Çok iyi paketlemişler bu arada. Özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ben zaten araştırmıştım. İlk olarak bu saatte yüzme gibi sporlarda çok derine inmeden yapabiliyorsunuz. Ama bence yapmayın çünkü ne olur ne olmaz illaki su kaçar, bir şey olur. Onun dışında uygulaması var. Uygulamasından ekran şeyini değiştirebiliyorsunuz, duvar kağıdını. Onun dışında tansiyon ölçme, kalp ritmi ölçme gibi şeyleri de yapabiliyor. Şimdi tekrar birazcık daha açalım. Şurada şöyle bir şey var. Şöyle. Şimdi düşmesi yok mu? Evet. Saat arkadaşlar şöyle beyaz şarj göndermişler. Bunu uygulamadan kendiniz seçebiliyorsunuz. Ben beyazı seçtim. Yani kalmadığı için siyahı. Manyetik gördüğünüz gibi şu ikisi. Bu direkt adaptöre bağlanabilir klasik. Şöyle. Şu gözüküyor mu bilmiyorum. Tam nereye? Tam şöyle. Bakın arkadaşlar tam. Böyle. Ve kullanım kılavuzunda da gerekli bilgiler yazıyor. QR kodu okutabilirsiniz. Buradan ben göstereyim netle. Burada işte cihazın ne olduğunu falan anlatıyor. Evet. Ses ASMR yapalım. Evet arkadaşlar. Bu tam bana uygun olarak gelmiş bu arada. Tam bana uygun. İlk bir kolumuza takalım bence. Kordonu değiştirebiliyorsunuz. 2 milimetrik olanlardan istediğinizi alabiliyorsunuz. Redmi Watch Active varsa aynı kordonu alıp onu da bunu çıkartabilirsiniz. Şuradan çıkartma yeri koymuşlar. Şunu hemen göstereyim. Şurada şunu birazcık daha sağa çekiyorsunuz. Ve çıktı. Bunun yerine başkasını falan takabiliyorsunuz. Şimdi hemen takıyorum geri. Takamıyorum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, teknik bir arıza oldu. Yani bence çıkartmayın çünkü takması çok zor. Bütün ekip uğraştı. <laughs> Ekip bir kişi. Evet. Şimdi şurada bir tane düğmesi var. Şurada ve şurada olmak üzere iki tane mikrofon var. Şöyle bunu kulağınıza falan koyduğunuzda rahatça geliyor izlediğim videolara göre. Yine ölçmek için gereken şeyler Redmi. Basılı tutuyoruz. Redmi. Evet, açıldı. Şimdi dilimizi seçiyoruz. İngilizce desteği de var. Türkçe de var. Türkçeyi seçtik. Şimdi hemen dur. Evet arkadaşlar, şimdi bunu okutmak için My Fitness değil mi? My Fitness uygulamasına giriyoruz. Cihaza basıp cihaz ekleye basıyoruz. Tamam diyoruz. Açık diyoruz. Sonra olacak şimdi. Tekrar My Fitness'a giriyoruz. Zaten direkt buldum Redmi Watch 5 Lite. Bağlanıyor. Evet. Eşleşiyor. Eşleştirdim. İleri. Başarıyla senkronize edildi. Yalnızca bir saniye. İleri. Bildirimleri şöyle açıyoruz abi. Evet, tekrar şimdi bundayız. İleri gelen aramalar. Evet diyoruz. Evet, diyor ki nabız izleme diyor, ekle doğrulama arttırmak için cihazın kemerini arasına sıkıca giyin diyor. Antrenman falan yaparken sıkıca şu bileğe sarın diyor. Ayarlar ne diyor burada? Bildirim gecikmesini, bu ayarların gerekli izin verebilirsiniz. Burada izin verebilirsiniz hemen. Evet, saatten devam ediyoruz. Şöyle ilk olarak bizi böyle bir yer karşılıyor. Sağ yaptığınızda bu var. Sol yaptığınızda işte müzik falan Spotify bağlarsanız. Aşağı yaptığınızda teknik özellikler, telefonu hani yukarı yaparsanız ya. Aynen öyle. Üstte mesajları görebiliyorsunuz böyle. Onun dışında duvar kağıdı olarak 1, 2, 3 tane şeyimiz var. Alternatifimiz var. Yaptık mesela bunu. Tamam diyoruz. Düzenle, tamam, bekleyin. Nasıl yapıyoruz lan? <laughs> Durun. Geri nerede? Şimdi teknik özelliklerinden biraz bahsedeyim. Buradan kalptir, nefes, kalp, nefes, bu arkadaş ekleme galiba, su. Amazon Alexa bu Türkiye'de kullanılmıyor arkadaşlar. O yüzden burada böyle. Şimdi sonra bir de üstte başka ne gösterebiliriz? Burada açık hava sporu için bileğinizi takın falan diyor. Onun dışında burada başka ne diyor arkadaşlar? Şunu şeyde kullanabilirsiniz. Şu an Türkiye'de olmadığı için yani Türkiye dışında oluyor. Onun dışında egzersizler falan var. Burada uykunuzu ölçebiliyor tabii ki. Bu kadardı. Şimdi bir de size bu duvar kağıdını nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Mesela siz kendiniz başka bir duvar kağıdı falan istiyorsunuz. Onun için Evet arkadaşlar, şimdi uygulamadan ne yapabileceğinizi göstereceğim. Burada kalori, adım, hareket gibi şeyler, profil tahmini, uyku nabızı dediğim gibi, kan basıncı. Yani size şöyle özetleyeyim. Burada sağlığınızla ilgili neredeyse her şeyi görebiliyorsunuz. Onun dışında egzersizler, yürüyüş, açık hava, 100'den fazla egzersiz içeriyor arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Etkileşim, duygusal kurslar gibi bir şey. Buradan ekstra kurs da alabiliyorsunuz. Saatinize bakılıyor. Onun dışında şu an bağlana bastık. Gördüğünüz gibi bağlana bastık ve başarıyla senkronize edildi. Şimdi ne var? Göstereyim hemen. Tekrar aynı şimdi buradan uygulamalar, şeyler var. Şimdi mesela uygulamalara giriyorsunuz. Dünya saati, favori kişiler, müzik deyin mesela. Müziği kontrol edebiliyorsunuz. Öyle şeyleri kontrol edebiliyorsunuz ve arayüzleri değiştirmek isterseniz cihaza basıp arayüzleri yönete basın, çevrim içiye basacaksınız. Yerel miydi bakayım? Evet arkadaşlar, burada 3 tane yüklediğimiz gözüküyor. 6'dan fazla mı ne, 5'ten fazla mı yükleyemiyorsunuz. Onun için bir tane silmeniz gerek. Çevrimiçe de buradaki böyle bütün hepsi var. Şu an yükleniyor tabii ki. Dilediğinizi seçebilirsiniz. Buradan hemen bir tane biz rastgele sizin için yapalım. Evet arkadaşlar, uygulandı gözüktü bir anda. Hemen yaptık. Ve burada gördüğünüz gibi kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4 tane oldu. 3 tane vardı gördüğünüz gibi zaten. İşte saatin özellikleri bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Almak isterseniz tam çocuklara hitap eden küçük ekranlı. Tam belime de oluyor mu? Bir deneyelim hemen. Şöyle. Bileğime de. Olur, çok yüksek bir ihtimal. Şöyle nasıl yapıyorduk? Aynen. Hemen deniyoruz. Ya benim bileğim oluyorsa benim bileğim biraz da zayıf mı arkadaşlar? Tam sonuncu da mis gibi. Gördüğünüz gibi oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, güzel kalın.